Selamlar Her Şey N B A ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Bugün dedik ki Euroleague'den N B A'ye giden M V P'ler oldu. Hem Vasilije Micic hem Sasha Vezenkov gitti. Vasilije Micic Oklahoma City Thunder'a gitti. Sasha Vezenkov da yani bu sezonun M V P'si de Sacramento Kings'in yolunu tuttu. Abi istersen önce Micic'ten başlayalım.
Şimdi Micic iki bin on dört yılında draft hakları alınmıştı Philadelphia seventy sixers tarafından, yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında ama tabii kendisi o dönem N B A'ye katılmaktan yana kullanmadı tercihini ve bildiğiniz gibi uzun yıllardır Anadolu Efes forması terletiyor.
Evet.
Şimdi kendisinin zaten aslında daha fazla başarısı var Sasha Vezenkov'a göre de. Bir de tabii bizi de daha çok ilgilendirdiği için kendisini öne aldık.
Tabii.
İki defa finaller M V P'si oldu Euroleague'de. Onun haricinde üç defa Türkiye Basketbol Ligi şampiyonluğu kazandı. Bir defa da normal sezon M V P'si oldu yine Euroleague'de.
Doğru.
Aslında salgın dolayısıyla ara verilmemiş olsaydı muhtemelen işte Ergin Ataman'ın Efes Pilsen'i, yani Anadolu Efes ile de beraber üçte üç yapacaklardı. Arka arkaya üç EuroLeague şampiyonluğu kazanacaklardı.
Evet evet. Tabii.
O kadronun asli parçasıydı.
Tabii tabii. Shane Larkin'le beraber zaten çok iyi bir yani ön ikililerdi.
Tabii.
Ondan sonra ve yıldan yıla da aslında oyun kurma a- anlamında da kendini epey geliştirdi. E, ve dış atışta gayet iyi birisi. Yani üç yani bilhassa N B A'de ve o bir her zaman söylediğimiz modernleşmiş basketbol oyununda üç sayı atışlarında hiçbir problem yaşamayacak bir isim ve aslında dediğin gibi hani Ergin Ataman'ın o oyun felsefesinden <laughs> dolayı da aslında her sezon bayağı maça çıkmış birisi.
Evet, evet.
Yani galiba bu sezon altmış ya da altmış bir maç oynamış Vasilije Micic. E çünkü hem EuroLeague var hem normal sezon var. Şeyde Türkiye Ligi'nde bir de playoff'lar var. E, her seferinde de aslında sıkı süreler de alan birisi.
E tabii.
O yüzden <laughs> bence Vasilije Micic hani seksen iki maç ve onları kaldırır bence.
Ergin Ataman'ın altı buçuk oyunculuk rotasyonları vardır ya, meşhur böyle.
Evet.
Ya sürekli yığar işte otuz dakika, otuz iki dakika, otuz sekiz dakika oynatır.
Evet.
Şimdi tabii Vasilije Micic'in dediğine katılıyorum. N B A'deki tempoya ayak uyduramayacağı gibi bir durum olduğu kanaatinde ben de değilim. doksan dörtlü bir isim zaten, öyle çok ileri bir yaşta değil. Bir de mesela Miloš Teodosic örneği çok aklıma geldi benim Vasilije Micic'i düşünürken.
Hı hı.
Fakat Teodosic de gittiğinde aslında sırıtmamıştı belli özellikleriyle.
Yok, bir de yaşı daha vardı.
E tabii ki yani şimdi o adam mesela daha oy-, hakikaten bir oyun kurucuydu. Çok ciddi iyi bir pasördü ama ayakları daha ağırdı.
Tabii.
Şimdi Micic hem biraz daha yapılı, daha fizikli, daha iri diyebileceğimiz tipte bir isim. Kendi şutunu yaratabilmesi çok önemli bir artı. Onun haricinde mesela ikili oyun oynayabilecek bir isim. Handikapı diyelim biraz da aslında gittiği kadronun guard mevkisinde bence çok sıkı, e, yüklenmiş olması.
Hı hı. Evet. Yani isimlerden bahsetmek gerekirse Shai Gilgeous-Alexander, Josh Giddey, Luguentz Dort ve biraz daha genç olan Tre Mann var.
Tabii.
Ama yani dört tane aslında isim var.
Bilhassa da tabii Shai ve Josh Giddey'nin potansiyeli çok yüksek.
Evet.
Zaten Shai bu yıl işte otuz üç küsür sayı ortalamayla falan bitirdi sezonu.
Tabii.
Çok iyi bir verimlilik yüzdesi tutturdu.
Yani topun ana sahibi o.
Tabii yani topun ana sahibi tabii Josh Giddey'de de ciddi bir triple double yapma potansiyeli var. Onu da gösteriyor bize.
Doğru.
Yani böyle bir mini LeBron gibi istediği pozisyonda istediği topu alıp hani hemen hücuma çıkabiliyor filan.
Hı hı.
Oklahoma'nın zaten play-in'de yer almasının asli iki unsuruydu bu isim ve tabii Lu Dort da bunları tamamlıyordu.
Tabii.
Tre Mann işte veya Mann, şimdi tam olarak telaffuz edemeyeceğim. Kendisi de zaten aslında genç, yine yirmi bir yaşında ve dolayısıyla O K C'nin henüz tam olarak oturmamış o rotasyonunda bu normal sezonda da yine iyi süre almaya devam edecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. E, Zaten hem E S P N'de hem de Athletic'te okuduğum yazıda hani bilhassa Micic ile ilgili şey yazıyor. Hani çok büyük ihtimalle zaten ikinci ro- yani rotasyon oyuncusu olarak oynayacak.
Tabii.
Bazı anlarda Shai ile beraber iki, ön ikili olarak da görebiliriz diyor. Ve sonuçta üç yıl yanlış hatırlamıyorsam yirmi bir yirmi iki milyon dolar gibi bir ücret olduğu için de O K C için aslında çok sıkı bir para da değil ama oynatmak için ve süre vermek için aslında iyi bir parça. Sonuçta bu adam e, Euroleague'in e, şey üç sezon öncesinin M V P'si.
Tabii ki kesinlikle öyle.
Ve yani öyle baktığı zaman gayet birisi yani.
Yani hem üç sezon öncesinde M V P'si ama hani finaller M V P'liği olarak zaten arka arkaya iki tane finaller M V P'si var.
Tabii.
İşte Final Four'un en skoreri olmuş bir isim, işte lig şampiyonlukları yaşamış vesaire.
Tabii.
Ve tabii milli takımıyla da hem alt yaş kategorilerinde hem işte şey olarak da yani normal bir profesyonel olarak da e, gümüş madalya çokça kazandı Sırbistan milli takımıyla.
Hı hı.
Haliyle maç tecrübesi yüksek. Yani bu adamın heyecanlanacak, eli titreyecek falan bir hali de yok.
Yok yok. E zaten o dediğin anlarda da hani clutch anlarda da gayet öne çıkan birisi.
Sa- Sadece aklımda şöyle bir soru var. O K C acaba belli dönemler normal sezon içerisinde üç kartlı bir rotasyon şeklinde sahaya çıkar mı? Çünkü
Yani çok çok yamulurlar ama bence. Yani çünkü çok iyi savunucu değiller ya.
ya işte tabii
O kadar.
işte tabii yani şeyle düşünmedim tabii onu, nasıl diyeyim yani Josh Giddey, Shai ve e, bizim Vasilije Micic'in yani gittiği senaryoda değil.
Ha ha ha.
Daha çok mesela Giddey oturuyor Dort'la beraber mesela belli dönemde.
Belki ha, belki belki evet.
Bir de tabii hani sakatlık faktörünü de tabii hep işin içine katıyorum. Çünkü bu seksen iki maçlık yolculukta muhakkak zaten ortalamada daha fazla oynamaya sebebiyet verecek bazı imkanlar da olacaktır.
Tabii.
Oraları da iyi değerlendireceği kanaatindeyim. Çünkü sikletine de uygun bir takıma gitti.
Aynen öyle, aynen öyle. Ee, şeye geçmeden önce abi, Sasha Vezenkov'a geçmeden önce aslında bir istatistik buldum. Tarihte EuroLeague M V P'si seçildikten hemen sonra N B A yolcusu olan isimler.
Heh.
Birinci isim Anthony Parker. Maccabi Tel Aviv'de iki bin beş iki bin altı sezonunda M V P oluyor ve onlardan Toronto Raptors'ın yolunu tutuyor. Sonra bildiğimiz bir isim Andrei Kirilenko, C S K A Moskova'da bir M V P oluyor. Ondan sonra iki bin on bir on ikide Minnesota Timberwolves'un yolunu tutuyor.
Hı hı hı.
Nemanja Bjelica Fenerbahçe'de M V P oluyor iki bin on dört on beşte ve sonra Minnesota Timberwolves'un yolunu tutuyor.
Güzel.
Luka Doncic Real Madrid'de iki bin on yedi on sekiz sezonunda M V P oluyor ve Dallas Mavericks'in yolunu tutuyor ve son isim de şu an Sasha Vezenkov. Olympiakos'ta bu sezon iki bin yirmi iki yirmi üç sezonun M V P'siydi. Hani, e, dört numarada oynuyor, gayet iyiydi. Yani bilhassa Yunan Ligi'nde hani adam ezdi geçti.
Döktürdü.
Ezdi geçti.
Döktürdü.
E, Euroleague'de de çok sıkıydı. Bilhassa Fenerbahçe ile normal sezonda oynanan maçlarda çok iyiydi. Playoff serisinde bence beklentilerin altında kaldı.
Biraz sönük kaldı.
Aynen öyle, sönük kaldı çünkü şey yok. E, çok iyi bir reboundçu. Hızlı sayı anlamında böyle hemen tık şuradan atayım, tık buradan atayım var ama çok durağan oyunda biraz sırıtmaya başlıyor. Ya da yani ge- geçiş oyunu için çok iyi.
Şimdi tabii.
E, böyle bakınca da Sacramento Kings hani hızlı oyun anlamında aslında hızlı sayı bulmak adına Vezenkov aslında güzel bir ekleme.
Tabii. Zaten aslında burada mesela Avrupa'dan giden sporcular için genelde hep yapılan eleştiri böyle artık basma kalıp bir şekilde savunmada ne yapacaktır? Ama ben Vezenkov'la ilgili bundan ziyade, çünkü bir çember savunması sağlayacak bir isim değil zaten Vezenkov.
Tabii.
Oyun bilgisiyle belli şeyleri tutabilir. Ama esas dediğin gibi işin esprisinin o hızlı hücumlarda bilhassa tabii dört numara pozisyonundan çok ciddi şut desteği sağlayabileceği açıda, unsurda daha doğrusu bir destek olacağı ve genel anlamda takımın görebileceği farklı açılar yaratacağı kanaatindeyim.
Evet.
Yani belli maçların tıkanmamasına olanak sağlayacaktır. Bilhassa normal sezonda.
Hı hı.
Çünkü bastırıp böyle yardırıp gidecek bir takım zaten Kings. Hani De'Aaron Fox'u zaten bu sezon konuşmaya gerek yok.
Evet evet.
Üstüne çok koyarak geldi.
Evet, bayağı iyiydi.
E şimdi hal böyleyken hani Malik Monk'lar bilmem neler falan da mesela çok aşama kat ettiler. E şimdi bu oyuncuların yanında muhakkak ki iyi şut atan, fizikli, rebound çekebilecek bir isim de pekala iş görür zaten.
Yani Vezenkov'da aslında eksi olarak ya- yazabileceğim şey iyi bir o- şey değil, pas dağıtıcı değil.
Maalesef.
Ama orada da işte Sabonis aslında onu şey yapar. Dengeler çünkü o iki e, şey yani uzun adam arası ya da Fox'la Malik Monk ya da Harrison Barnes arası o pası indirecek kişi aslında Vezenkov olmayacak. Çok büyük za- e, zamanlarda Sabonis olacak ya da Fox olacak. Ama yani Vezenkov'un da o el çabukluğunu biraz toparlaması gerekir diye tahmin ediyorum şeyde yani bu ilk sezon üzerine. Çünkü yani top kaybına biraz müsait bir oyuncu.
Şimdi Sasha Vezenkov'la ilgili tabii biraz daha yine dile getirmek gereken bir hadise de Vasilije Micic'e göre biraz daha kısa süreli bir pik dönemi, bir zirve dönemi yaşadı.
Evet.
Şimdi aslında Vezenkov son üç sezondur gerçekten yüksek performans ortaya koyuyor. Tabii ki Aris Thessaloniki'deki mesela son sezonda, yani Aris'teki iki bin on beş işte yılı olması lazım.
Hı hı.
Orada da galiba M V P olmuştu Yunan Ligi'nde. İyi bir performansı vardı. Barcelona'da da dönem dönem iyiydi. Ama gerçek anlamda bir EuroLeague M V P'si hüviyetini ancak şu sezon ve yani ondan önceki iki sezondaki de iyi istikrarlı performansıyla çıktı.
Evet.
Şimdi Micic öyle değil. Micic salgından önceki işte iki bin on dokuz iki bin on sekizden beri üstüne koya koya geliyor.
Tabii tabii.
Tabii bir de ben milli maçlara da o yüzden çok önem veriyorum. Yani özellikle Avrupalı basketbolcularda milli maçlarda da yüksek bir rekabet ortaya koyuyor. Şimdi Vezenkov Bulgar milli takımında oynuyor.
E, oranın tavanı belli.
Doğru.
Mesela işte Porzingis de aynı sorunu yaşıyordu. Letonya milli takımıyla çıkabileceğin doğal bir limit var. Mesela Litvanya öyle değil.
Tabii.
Yunanistan öyle değil. Ama Bulgaristan milli takımında tabii ya sen her seferinde belki her turnuvada üç dört maç az oynuyorsun. E, oradaki mesela bazı başarılabilecek e, yolları ilerleyemiyorsun. Şimdi bunlar tabii heybende hep biraz daha eksik gidiyor.
Tabii doğru doğru. Ama yani şey açısından hani e, hem bu E S P N'de hem Atletik'te şeyleri gördüm. Hani bu iki oyuncu özelinde kaç puan vermişler yani bu e, harf sıralamasına göre. Mesela Vasilije Micic'e C artı vermişler. Vezenkov'a da B artı vermişler. Orada da anladığım kadarıyla e, hani bizim aslında endişemiz olan yani O K C'de aslında çok sıkı iki üç tane oyun kurucu olup rotasyonda nasıl bir süre bulacak ya da nasıl bir oyunun içinde yer alacak o önemli.
İşte evet.
Yani çünkü Micic gibi bir adam Anadolu Efes'te bir numaralıydı. Çünkü Shane Larkin de sakatlığı ve yaşının ilerlemesiyle beraber aslında ana e, kişi o oldu çok uzun bir zamandır.
Tabii tabii tabii.
Ama şimdi O K C'de sen bu adama hadi perde çıkışından bir üçlük dene, çok kolay kolay olmaz. Yani çünkü bu adam da toplu oynamak ve mesela step back dene- denemek isteyecektir, içeri girmek isteyecektir.
Tabii ki.
İşte orada anladığım kadarıyla o yüzden hani Micic'e belki biraz daha C artı vermişler ve Vezenkov'a biraz daha B artı vermişler.
Ya her şöyle söyleyeyim yani her ne olursa olsun bu her iki sporcunun da bizim Avrupa'dan çıkıp giden her iki sporcunun da aslında iddiası olan takımlara gitmesinden ötürü ben memnunum.
Evet.
Bir kere bunu söylemek lazım. İşte hep verdiğimiz örneklerde olduğu gibi yani kalkıp böyle daha tırt bir Detroit Pistons gibi bir yerde, Charlotte Hornets gibi bir yerde bulunduğu zaman zaten o giden adamın da artık kimseye bir hayrı olmuyor.
Tabii tabii.
Ya düşündüğün zaman şimdi Alperen için belki diyoruz tamam Houston şöyle böyle ama Alperen orada asli bir rol alıyor.
Tabii tabii.
Şimdi Vezenkov veya işte Vasilije Micic gidip bu yaştan sonra sürükleyecek adamlar olmayacaklardı zaten.
Hı hı.
Alperen'deki beklenti daha farklı, daha başka ama bu isimlerde artık iddiası olan takımların içerisinde düzgün roller alıp mesela belki çift taneli skora ulaştıkları filan bir netice görmek istiyoruz biz de ki mesela Anadolu Efes'ten, Fenerbahçe'den veya işte diğer Avrupa'da oynayan Türk takımlarından, Avrupalılardan filan da oyuncular daha böyle gitmeye devam etsin.
Tabii tabii. Gitmeye devam etsin. Gidiyor da ya da Amerika'dan da buraya çok gelen oluyor. İşte bu sezon gördük mesela Carson Edwards gibi isimler de gelmeye başladı.
Tabii ki, tabii.
E, ya da ha, geçişkenlik ki çünkü ne oluyor?
Bu geçişkenlik iyi.
Mesela Mike James bir hemen tık Brooklyn Nets'e gidiyor.
Tabii tabii.
O sırada işte Kyrie, Durant, Harden öyle bir kadrodayken bir oynuyor. Tık mesela dönüyor Monaco'da oynamaya devam ediyor. İşte Dante Exum'u görüyoruz başka kulüpte.
Mavs'e gitti değil mi en son?
Şimdi galiba Mavs'e gitti. Ondan önce neredeydi işte? E, sıkmayayım Partizan'da mıydı? Bir yerdeydi.
Partizan'da tabii Real Madrid maçında sakatlandı galiba hatta doğru doğru.
Ha. Ha, öyle bir şeydi galiba. E, görüyorsun dediğim gibi bu geçişkenlik de önemli. Çünkü yani aslında dünyadaki ilk iki lig basketbol alanında zaten başka lig yok.
Ee, kesinlikle öyle yani ve şunu da tabii söylemek lazım. Yani finansal farklılıklar ön planda, buna kimsenin itiraz edecek hali yok ama bilhassa bazı Amerikalı mesela işte Instagram fenomenlerinin basketbol alanında önde olan filan Bizim maçları da takip ettiğini ve buralardan video kesitler derlediğini de böylelikle görüyorsunuz.
Evet evet.
Çünkü adam sadece mesela N B A veya N C A A üzerinden içerik üretmiyor. Öteki taraftaki mesela değerli koçların işte Itoudis gibi, Ergin Ataman gibi, Obradovic gibi veya işte hani Scariolo vesaire böyle saymakla bitmez tabii. Buralardan alınabilecek şeyleri de görüyorsunuz.
Tabii tabii kesinlikle.
E şimdi Doncic gibi böyle prima yetenekler çıktı mı gidiyor ama onun haricinde daha farklı, daha başka rollerde de bulunabilecek isimler de mevcut. Onları da alıyorlar.
Aynen öyle. Abi o zaman takipçilerimizden bir şey isteyelim. Hani bakalım onlar Micic'ten ve Vezenkov'dan ne medet umuyorlar.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Çünkü aslında bizim için de bu kanal için hani EuroLeague daha farklı bir şeydi konsept. Hani EuroLeague'den birisinin gittiğini ilk defa bahsettik.
Tabii tabii.
Onlar da eğer isterlerse başka başka videolarda gene ufak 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 değinmek isteriz.
Aynen öyle.
O zaman görüşmek üzere diyelim.
Sağ olun.